Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eskiden kullandığımız sabunluklardan, stickerlardan güzel e, küçük çocuklar için bebekler ve Barbie'ler işte hani kullanacağı şekilde bavul tasarlayacağız. Malzemelerimiz sabunumuz var, stickerlarımız var, küçük böyle bir fiyongumuz var. İki tane düğmemiz var. Çelik e, bir kablo buldum ben. E, arka tarafından şu şekilde e, bağlayabilmemiz için bandımız var. Soğuk silikonumuz var ve makasımız var. Şimdi e, düğmelerimizi şuralara yapıştıracağız. Şimdi diğer tarafa da yapıştıralım. Bu kısım tamam. Şimdi bir bant yardımıyla çamaşır telimizi şu şekilde düğmelerimiz daha kurumadığı için hemen düşüyorlar. Bunu da bu şekilde bantladık. İsterseniz silikonla da tekrar yapıştırabilirsiniz. Ben bir bant daha yapıştıracağım.
Tamam, tutma kısmımız tamamlandı. Görüldüğü gibi. Şimdi üzerine bu fiyongomuzu, biz biraz süslü bir bavuluz, o yüzden böyle kokoş bir şeyler yapıyoruz o yüzden. Hemen stickerlarımızdan da birkaç beğendiğimiz desende mesela biz şöyle bir tane mor yapıştıralım. Bir tane gökkuşağı şeklinde yapıştıralım. Başka şu da çok güzelmiş. Bu da olabilir. Bir tane de şöyle bir renk yapıştıralım. Görüldüğü gibi yapması kolay. Çocuklarınızla da yapabileceğiniz güzel bir etkinlik olacaktır. Arka taraftan da şu şekilde bantladık. İçerisinde de bebeklerin oyuncaklarının aksesuarlarını koyabilir, kıyafetlerini koyabilir. Yapan deneyen herkese kolay gelsin.